All right, let's continue in English from here. Could you tell me about your strengths?
Hmm, evet. Geldik şimdi. <laughs> CV'ne böyle yazarsan C1'e. <laughs> Üf, İngilizcem de yetmiyor ki nasıl konuşacağım şimdi? Keşke Meten Hoca burada olsaydı.
Alevcim.
Meten Hocam tam zamanında.
Evet biliyorum. Şimdi sana yardım edeceğim. Güçlü yanlarını sordu.
Hı.
Aynen şöyle cevap vereceksin. I'm a fast learner.
I'm a fast learner.
I love solving problem under pressure.
I love solving problem under pressure.
That's exactly what we wanted to hear. Congratulations.
Thank you. Çok teşekkür ederim Meten Hocam.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Bir sonraki sefer hazırlık yapmadan mülakata veya herhangi bir yere çıkmamanı öneririm. Hazırlık yapman daha kolay ve daha keyifli. Unutma.
Kesinlikle bundan sonra aklımdasınız. Hemen Meta İngilizce'den ders alacağım.
Görüşürüz.